Maç başladı Giresun'da, Galatasaray başlıyor. Sacha Boey yerden gönderdi Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasına çekti. Önü kapandı kalabalık. Müdahale geldi Barış Alper. Şimdi ortayı yapıyor içeriye, sekti. Kerem geldi. Ceza sahasında hücum devam ediyor. Sergio Oliveira. Kafayla savunma, ceza sahası Icardi araya girdi. Yerde kaldı Icardi. Gol pozisyonu savunma. Şimdi Emin Bayram. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Icardi'ye doğru gönderdi. Barış Alper yükseldi Icardi. Mauro Icardi, Icardi şut son anda. Onurcan. Icardi çok sert vurdu. Bayiç kafayla. Serginho döndü. Serginho Kuvas'a. Kuvas ceza sahasında. Kuvas sekti dışarı gitti top, bayrak kalktı. Bayrak kalktı, offside. Kuvas. Paslaştılar. Savicevic'in ortası, kafa dışarı gitti Arias. Riyad Bayiç. Bora Sainz fırladı. Bora Sainz koşuyor. Boey geliyor. Bora Sainz. Sainz ceza sahasında Boey. Sacha Boey. Kerem iki oyuncu önünde. Icardi kontrol. Icardi yerde kaldı Icardi. İtirazlar var, karar devam. Icardi kalkamadı. Arias, Icardi mücadelesi. Icardi'nin yerde kaldığı an. İzledi, geldi, penaltı dedi. Penaltı dedi. Karar penaltı. Sarı kart geliyor Arias'a. Bastım diyor, temas var diyor. Arias sarı kart, Galatasaray penaltı kazandı. İşaret geldi. Mauro Icardi, Onurcan! Onurcan peri çıkardı. Herkes Onurcan'ın yanında. Kaçan penaltı. Onurcan'ın kurtarışı.
Mertens ceza sahasına gönderdi. Harika bir topuk pası, Torreira çevirdi. Karambol. Şut. Savunma bir şut daha Mertens. Gol! Hayır diyor. Hayır diyor. Hayır diyor. Elle oynama dedi Bahattin Şimşek. Lucas Torreira tek top. Yerden Kerem'e. kırk beş artı üçteyiz. Kerem aradan bıraktı. Mauro Icardi, Onurcan kaleye doğru gidiyor. Top son anda müdahale. Sekti. Gol! Mertens! Galatasaray'da golün sevinci Mertens. kırk beş artı üç. Icardi geldi. Onurcan dokundu. Son anda bir müdahale. Kale önünde Mertens. Kendi gidiyor Serginho. Aradan bıraktı Kuvas'a. Kuvas'tan pas Savicevic'e. Giresunspor kalabalık geldi, etkili geldi. Savicevic geldi. Savicevic'in ortası. Kafa Bayiç. Kendi takım arkadaşı Kuvas'la çarpıştı. Kale önünde. Sainz'dan önce Torreira. Brady Kuvas yine Lucas Torreira topu kazandı ama faul kararı var. Savicevic şöyle bir baktı. Hemen gönderdi kanada doğru. Ardından Kerem topu aldı. İtirazı var Savicevic'in. Kerem'le geliyor Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Icardi. Dönmek istiyor Icardi. Mauro Icardi. Icardi yerden Dubois. Leo Dubois! Leo Dubois! Harika bir gol Giresun'da. Gol Dubois. Galatasaray'da sevinç var. Giresunspor oyuncuların itirazı. Vuruş kullanılırken orada bir müdahaleden bahsediyorlar. İtirazlar var. Leo Dubois. Sergio Oliveira, Mata. Şimdi pas. Icardi yerden Rashica'ya. Rashica gidiyor. Rashica çalım denedi. Aldı soluna. Ceza sahasında Rashica, Onurcan. Murat Cem Akpınar girdi araya. Rashica topu kazandı. Rashica gidiyor. Rashica gol! Rashica! Galatasaray formasıyla ilk gol. Milot Rashica. Galatasaray üçüncü golü buldu. Rashica bir anda girdi araya, kazandı topu, gitti golü attı.
Leo Dubois kendi gitti. Dubois. Rashica. Şimdi orta Gomis'e. Gomis indirdi. Yunus. Yunus çalım attı. Şut, gol! Yunus Akgün. Dördüncü gol. Yunus gol attı. Kerem'e doğru koşuyor. Kulübeye doğru koşuyor. Yunus golün sevincini yaşıyor. Galatasaray dördüncü golü buldu Giresun'da. Maç bitti. Giresun'da maç bitti. Galatasaray kazandı, farklı kazandı.